Selam arkadaşlar, Saliş'in Ev Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu nohut yemeği tarifini vereceğim arkadaşlar. Malzemelerimi hazırladım. Burada haşlanmış 400 gram kadar nohutum var. 2 tane tavuk kalçam var, kemiksiz. 2-3 yemek kaşığı domates sosum var. 1 yemek kaşığı domates salçam var. Ve karabiber, kırmızı toz tatlı biber, tuz ve pul biberim var, çok az. Bir tane de büyük soğan hazırladım. Onu hemen doğrayıp ince ince küp küp doğrayıp hazırlıyorum arkadaşlar. Tavuk etiyle çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Ben bazen bu şekilde yaparım. Evet arkadaşlar, ben soğanı küp küp doğradım. Hemen şu şekilde tencereme ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle hemen bir parça tereyağı ilave ediyorum. Şöyle yarım çay bardağından fazla da zeytinyağı ilave edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben tenceremi ocağa aldım. Orada kavrulurken ben bir yandan da etlerimi küp küp doğramak istiyorum. Ben tavuklarımı iyice yıkadım arkadaşlar.
Bu şekilde küp küp doğrayıp diğer parçayı da soğanlarım kavrulduktan sonra üzerine ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben soğanımı tereyağı ve zeytinyağı ile birlikte iyice kavruldu. Tavuklarımı da doğradım. Tekrar bir yıkadım. Şimdi tavuklarımı ilave edeceğim. Arkadaşlar hep dana eti, kuzu etiyle yapıyoruz. Tavukla da denemeyen varsa denesin derim. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Biz yıllardır hep yaparız. Hatta kemikli tavukların kemikli etinden de yaparız. Daha da lezzetli oluyor o zaman. Denemenizi tavsiye ederim yani. Zaten nohut tek başına da lezzetli bir şey ama tavuk etiyle de daha farklı bir lezzeti oluyor. İyice kavrulup tavuklarımız biraz piştikten sonra salçasını ve domates sosunu ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice kavuruyoruz tavuklarımızı.
Evet, şimdi ben salçamı ekliyorum arkadaşlar. İsteyen biber salçası da ekleyebilir. Ben eklemeyeceğim bugün. Domates sosunu ekliyorum. İsteyen yeşil biber de ekleyebilir ama biz sevmiyorum nohut yemeğinde ben biber tadını. O yüzden eklemiyorum arkadaşlar. Bu şekilde biraz kavurduktan sonra nohutlarımı ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, salçayla da kavurdum birlikte. Şimdi toz biber, karabiber, tatlı toz biber ve tuzumu ilave ediyorum. Çok az da kimyon ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Benim evde kalmadığı için ilave edemedim. Mideye dokunmuyor kimyon eklediğinizde, iyi oluyor. Ben nohutumu fazla haşladım arkadaşlar. Akşamdan ısladım. Sabaha kadar şişti soğuk suyla ve tuzla. Daha sonra o suyunu döktüm. Tekrar su ilave ettim. Bir 10 dakika kaynattıktan sonra o suyunu da süzdüm. Tekrar yeni bir kaynar su ilave ederek tekrar haşladım. Yemek yapacağımı biraz erken aldım. Çünkü çok pişsin istemedim. Sosuyla birlikte pişsin, içi lezzeti birbirine geçsin diye ayırmıştım. Fakat şunu da şu şekilde fazla haşladığım için ayırdım. Bunu çorbalar ve işte humus falan yapmamak için kendi suyuyla ayırdım. Daha lezzetli oluyor arkadaşlar kendi suyuyla yaptığımız zaman. O yüzden siz de bu şekilde ayırın ve ben bunu küçük poşetlere koyup soğuduktan sonra buzdolabında donduracağım. Çorbalarıma, humus falan yaptığımızda hazır olsun. Kendi suyu ayrı bir lezzet veriyor. Nohutun tüm suyunu süzmüyorum arkadaşlar. Pilavlara da kattığımda kendi suyuyla katıyorum. Çok lezzetli oluyor gerçekten. O yüzden bunu soğuduktan sonra dipfrize atacağım.
Şimdi birlikte iyice kavurup kaynar su ekledikten sonra yarım saat kadar pişireceğim. Zaten bayağı haşlamıştım. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde de kavurdum. Şimdi kaynar suyunu ilave ediyorum. Ben yemeklerime kaynar su ilave ediyorum. Hep ben soğuk suyla asla yapamıyorum arkadaşlar. Kimisi soğuk su da kullanabiliyor ama ben bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde alışmışım küçüklüğümden beri. Annemden gördüğüm gibi. Bu su buna yeterli benim için. Yarım saat sonra altını kapatacağım arkadaşlar. Rengi de çok güzel. Kıvamı da. Piştikten sonra görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Çok güzel. Hemen altını kapatıyorum. Yanına bir de şöyle arpa şehriyeli pirinç pilavı yapıyorum. İkili güzel oluyor arkadaşlar. O yüzden yemeğimi hemen servis yapıp nohutumuz çok taze arkadaşlar. Yazın üretildiğinde hemen taze olarak aldık. Şu şekilde yemeğimiz hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma beğeni, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz desteğinizi bekliyorum. Bir dahaki yeni tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.